Soulers Oyun hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Bugün ne yapıyoruz? Bugün kişilik testi yapıyoruz arkadaşlar. Haftada 2-3 kere gelebilir kişilik testi. Ne kişilik testi yapacağız arkadaşlar? Kahraman mısın yoksa gerçek kötü mü? Bakalım. Dünyayı kurtarmaya mı çalışıyorsun yoksa gitmeye mi? Denk alalım. Sence hangi oyuncu Batman'i en iyi canlandırdı? George Clooney, Chris Bale, Mitchell. Abi tabii ki Chris Bale ya, en iyi o adam yaptı. Nereye? Kendini daha çok bir aşık gibi mi yoksa bir savaşçı gibi mi görüyorsun? Abi aşık gibi desem şimdi Batman'de adam aşık oluyor kendi, yani ben savaşçı diyorum. Savaşçı arkadaşlar. Hatta %50 ikisinden de biraz. Aksesuar zamanı hangisini kullanmak istersin? Boynuz, yarım maske, başlık, balyoz, kalkan, maske. Boynuz değil abi. Yarım maske de değil. Başlık da değil. Balyoz, kalkan, maske. Maske. Hangi rengi daha çok giyersin? Abi ben en çok siyah giyerim. Hiç bakma, hiç. Bunları hiç giyme. Tom Hardy'nin canlandırdığı karakterlerden birini seçebilir misin? Rica etsek. Ben nereden bileyim abi? Bak arkadaşlar, bununla bu çok benziyor yani. Bizim adamımız Hank Williams. Şu mesleklerden hangisini denemeyi isterdin? İtfaiyeci, doktor, müzik öğretmeni. Üçü. Ben itfaiyeci. Lisede şu gruplardan hangisini açsın? Asiller, popüler tipler, inekler. Asi abi dermiş. Sen kötüsün be kardeş. Abi ben asi demeyecektim ki. Ben popüler olmak isterdim. Ya arkadaşlar vallahi ben asiyi denemek için bastım. Seçti birden. Ben tabii ki abi popüler, şu tipi görmüyor musun diye. Neyse arkadaşlar, bir dahaki bu bayağı kısa oldu. Kaç? 2 dakika oldu. Bu ne? Neyse biz bir tane daha yoksa hakikat bunu yapalım. Survivor'da kalsan hangi yarışmacı olurdun? Evet yapmadan öncelikle cinsiyetin erkek.
Arada en çok seni ne? Arada en çok seni ne zorlar? Açlık, zorluk, yarışmalı yataksızlık, dışlanmak, bakımsızlık, kavgalar. Ne diyor abi? Kavgalar. Survivor'a katılma sebebin ne olurdu? Tabii ki parayı götürmek, kendimi denemek, insanları şaşırtmak. Tabii ki para abi. Buraya para için gidiyorsun. Nasıl bir karaktere sahipsin? Ağlamalı, gülmeli, egosu yüksek, saygılı, saygılı değil. Saygılı bak. Peki sinirlerin kolay bozulur mu? Sadece duygusalım. Evet biraz <laughs> ama çocuğun tipi ne? Bismillah. Yok ya, tek başıma bile kalsam takma. Yes, I don't. Takım olmak mı? Tek başına <clears throat> savaşçı olmak mı? Tek başıma bir gün bile yaşayamam. Daima takım ruhu. Ben kendime yeterim. Daima takım ruhu abi. Senden ekibin nesi olur? Maskot, ortak, ortalık karıştırıcısı, koçu. Tabii ki koçu olur abi. Bismillah. Hayır, ortak. Seni. Bir de buna tıklayalım. Maskotu. Yine mi? Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Yılmaz Morgül çıktık. Morona hopladı. Neyse. Ruh yaşımıza bakalım. 4 dakika. Bu ne? Her şey 2 dakika sürüyor. Kaç yaşlardasın? 20 30, 30 40, 40 50. Hiçbiri yok. 20 30 diyelim. Hiçbiri yok arkadaşlar. Ne diyor? Bir dakika arkadaşlar. Ayrıca hemen geleceğim. Bir dakika bekle. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aşağıdaki kişilik tiplerinden hangisi sana daha çok yakın? Eğlenceli ve zıpır, uyumlu ve akıllı, olgun ve ağırbaşlı. Uyumlu ve akıllı. Hemen yukarı çıkıyoruz. Yorgunluktan ölüyorsan ama o günün akşam bir davet çağrıldın. Gitmen şart değil ama gitmezsen de o çok görmek istediğin sergiyi kaçıracaksın. Ne yaparsın? Ayaklarımı tavana diker dışarı çıkarım. Belki bir saat uyuyabilirim. Uğrayabilirimmiş. Koltuğum benim biricik sevgilim. Tabii ki de yatarım abi. Bana ne? Hangi yaştaki insanlarla daha iyi anlaşıyorsun? Yaşıtlarım. Aşağıdaki ünlülerin tarzlarından hangisini seçerdin?
Şöyle. Çok güzelmiş abi, ben bunu seçerim. Böyle benim bir karım olacak. Üf. Her neyse. Şöyle elimizi çekin. Gelecek planın aşağıdakilerden hangisi olabilir? Dünyayı gezerek yeni insanlarla tanışmak, iyi bir kariyere sahip olmak, sahilde ya da bahçeli bir evde kalabalık ailemle yaşamak. Bu abi. Aşağıdaki aktivitelerden hangisini daha çok yapmak isterdin? Bu ne amına, karını mı sikeyim? Tövbe tövbe. Abi ben ülkemle savaşmak, vatanım için savaşmak isterim. Ana daha 17 17. Bilmiş olabilirim. Ben daha 12 yaşındayım ama arkadaşlar 17 dedi. Olabilir. Neyse arkadaşlar, 7 dakika oldu. Bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Yapacak bir şey yok. Şöyle yukarı çıkalım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar Batdez Reis benim kardeş kanallarımdan biri. Ona da abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Ve arkadaşlar videoları ben ne dedim ben? Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay. Videolarımızı beğenin. Görüşürüz.